Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Clash of Clans oynuyoruz uzun bir aradan sonra. Arkadaşlar, neden bu kadar sonra video atıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar, 15 tatil olduğu için bir Konya'ya gitmiştim. Ondan Mert'le çekebiliyorduk zaten orada videolarımızı. Arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben başka bir kanala geçtim. Mert'le çok kötü tartıştık. Oha, adamlar bizi bitirmiş. Hiç kimse de yıldız alamamış. Hemen şuradan bir savaş başlatalım. Neden? Arkadaşlar, bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben salaklık mı yaptım az önce? Ben ne yaptım sana? Ben ne yaptım sana? Birazcık olarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar, kaşar kaşar geliyor ya. Oo, yükselmiş ikisi de arkadaşlar. Şimdi bunu yükselteceğim. Sonra bunu yükselteceğim. İkisi de 3000. Onu yükseltmeden önce arkadaşlar, bunları yükselteceğiz. Arkadaşlar, bu arada oldu 9. seviye. Belki söylemişimdir. Arkadaşlar, bu arada Mert konuşmama bayılıyor. Şu an izleyince kesinlikle gülecek. Oha. Ne olmuş be? Ben bunları biriktirmek için kaç yıl uğraştım. <coughs> Arkadaşlar, bu arada köyün bu pozisyonda durmayacak. Böyle pozisyonlar da yapacağım. Hani o köy gördüğünüz gibi araştırıyorum şu an. İnternette değil tabi. Benim bir abim var. O da 9. seviye. Köy süper ya. Şimdi burayı dalak mı? Yok akciğer. Öbür videolarımızı izlediyseniz gene Mert'le şakalaşmıştık. Nereden dalsak? Yok akciğer. Nereden dalsak? Buna dalalım mı? İlk başta onu söyleyeyim. Ben dalarım kardeşim. Ama dur. Korktum, bizde balon vardı arkadaşlar. Ben dev var sandım.
Ne? Arkadaşlar şu an hata verdi. Evet arkadaşlar, halledip geldim. Yine aramaya başlarım. Bir sorun çıktı, hemen düzelttim. Ne olsa ya. Güzel bir yer bulamadık. Evet, internet biraz yavaş. Görüyorsunuz. Ama dayanıyoruz işte. Çok zor şartlarda çekiyorum bunları. Bu videoyu falan. Oh my god. Burada ne yapabilirim biliyor musunuz? Şunu alabilirim. Basabilirim kardeşim. Bas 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 bas. Oraya bir tane kaldı. İki katlı. Oluyor. Bir canım hala. Süper. Bayıldım ben. Şurada şu büyücüleri saldım mı? Tamam. Gerisine şuradan da çalayım. Şuradan nasıl büyücüyü? Vurma. Vurmadı. Anne! İki büyücümüz gitti. Çok üzgünüm. Kara iksir yok. Kara iksir al. Süper, aldık. Güzel aldık. Para az aldık ama altın. Paralar burada kaldı. Şu bak, şu üçünü de alsaydık süper olurdu. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitirelim mi? Bitirelim. Ay, videoyu demişim. Maçı bitirelim mi? Bitirelim. Tamam, sıkıntı yok. İksir boz aldık mı? 30 dakika 30 dakika ikisi de oluyor. Arkadaşlar sonra bakalım işte ilk sayı. Ha, bir dakika. 24 istiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben askerlerimi yapayım. Ana! Hı. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Arkadaşlar bakın. Şu zeytin. Artık en iyi puan pa. Önceki ordu. 2 ordu. 3 ordu. Şunu Eğite basalım. Bilgi tamam. Evet. Arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Üzgün bir şekilde. Arkadaşlar, bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar, siz gelmeden bu köy düzenini yaparım ya da videoda yaparım. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.